Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Efendim Koyunoğlu Müzesi'nde Konya Evi'nin önündeyiz. İkinci sohbetlerindeyiz. Bugün şiir konuşacağız bol bol ama Kasım ayı değerimizde cömertlik. Değerli hocam önce cömertlikle ilgili, cömertlik deyince neler paylaşmak ister onu sormak istiyorum.
Yani cömertlikle ilgili ilahiyatçılar, edebiyatçılar, öğretmenler çok şey söyleyebilir ama ben Kanuni Sultan Süleyman'ın Ebu Suud Efendi ile bir diyaloğunu anlatayım. Kanuni biliyorsunuz döneminin en büyük padişahı, dünya sultanı. Avrupa'daki sultanlar ayarında değil. Yani onlar ancak bizim vezirin ayarında. Kendisi sultanlar üstü bir sultan. Yani yabancı devlet başkanları Türkiye'ye geldiği zaman vezirle muhatap oluyorlar. Böyle bir sultan. Kaptanı Deryası, işte Barbaros Hayrettin, mimarı Mimar Sinan, böyle bütün muhteşem insanların olduğu bir dönem. Böyle bir devlet, böyle bir toplum bir gün yıkılır mı? Bir şey olur mu? Yani ayağımız kayar mı diye hiç düşünülmediği bir dönemde Ebu Suud'a söyler. Bir gün yıkılır mıyız deyince neme lazım der. Kanuni bir şey anlamaz, tekrar eder, neme lazım, tekrar neme lazım deyince sonra açıklama ihtiyacı hisseder. Sultanım der, neme lazım zihniyeti başladığı zaman yıkılış başlar der. Onun için bütün milletin cömert olması, elindekini paylaşması, yani toplumda yaşanan bütün sosyal ekonomik sıkıntılara neme lazım demeyeceğiz. Herkes sahip çıkacak. Oradaki bir felaket bana gelmez diye düşünmeyeceğiz. Gazze'deki bir felakete, Doğu Türkistan'daki, Myanmar'daki felakete herkes duyarlı olacak ve elindekini bütün dostlarıyla paylaşacak. O zaman huzurlu bir toplum oluruz. Onun için cömertlik herkesin üzerine hassasiyete durması gereken önemli bir konu.
Bugün şiiri de konuşacağız. Şiir ne demektir Hasan abi?
Şiir aşk demektir. Şiir meşk demektir. Konya şiiri ise aşkın meşkin konuştuğu yer demektir. Bu kadar.
Evet. Önemli değil mi? Bir kelimeyle neler yapılabilir?
Bir kelime her şeyi halledebilir. Kelime, bütün harfler, bütün kitaplar bir kelimeden, kelime bir noktadan meydana gelir. Bir nokta bütün harfleri meydana getirir. O harfler alfabeyi meydana getirir. Alfabe cümleleri, cümlede kitapları meydana getirir. Her şey bir noktadan ibarettir. Yaratılış da bir noktadan ibarettir. Allah-u Azimüşşan kün feyekun demiştir. Ol demiştir, o kadar.
Cömertlik yani vermek, yani tasadduk bizim inandığımız kültürün ana unsurlarından bir tanesi. Harikulade bir güzellik, harikulade bir derinlik, bir zerafet. Dolayısıyla şimdi biraz sonra kısmet olursa yapacağımız sohbette gene cömertlik üzerine şiirler olacak. Vermek üzerine şiirler olacak. Meram derenin içindedir. Bir köprü, birkaç mescit, biraz da su akmaktadır. Tavus Hatun çok güzeldi besbelli, koynunda bir tutam tuz yüksekte yatmaktadır. Ateşbaz Veli yine güleç, şakacı, elini yakmaktadır. Elim tutmaz, gözüm görmez olan da, kollarım yanıma gelende yani, üçlere götür benim. Sultan Selim'e uğradıktan sonra üçlere götür benim.
İkindi sohbetleri bugün format da biraz şiir ikindisine döndü. Konya şiirleri deyince sizin çok güzel şiirleriniz var. Neler söylemek istersiniz Konya?
Konya, gene sohbetin başında Konya ile alakalı şiirler okuyacağım. Konya'ya ben bütün hayatım boyunca aşk mektubu yazdım. Kişiler diğerine aşk mektubu yazabilir, sevgi mektubu yazabilir, sevda mektubu yazabilir. Fakat fakirin yazdığı şiirlerin büyük çoğunluğu Konya'ya sevda mektupları. Biraz sonra kısmet olursa onlardan okuyacağım. Uzunca bir süre onu okumuş olacağım kısmet olursa. Ve Konya tabii ki şiirin yatağı, Konya kültürün yatağı. Konya çok güzel bir zemin, çok güzel bir şehir. Burada yaşamak hakikaten Cenab-ı Allah'ın insanlara verdiği bir imtiyaz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, bugün de MEDENİYET OKULU programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmak umuduyla. Hoşça kalın.